يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersu sadisu vel işrune min sureti Saffati. Bugün Saffat suresinin 26. dersini ve 170, 179, 180. Ayetinden itibaren okuyoruz. Zaten bu surenin son 3 ayeti kalmıştı. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Sübhane'de iki özellik aranmaktadır. Biri mahzuf bir fiile mef'ulü mutlak. Vacibul hasf fiile mef'ulü mutlak oluyor. Burada usebbihudur, fiili mahzuftur, hasbi vacip. Bir de lazımul idafedir. Sübhane Rabbe idafe olmuş. Sübhane sebbehe yusebbihunun ismul mesderidir. Tesbih manasınadır. Mahzuf bir usebbihuye mef'ul mutlak olur. Rabbi Sübhane'nin mudafı ileyhisi olur. Kaf Rabbinin mudafı ileyhisi oluyor. Rabbi birinci Rabbin bedeli veya atül beyani. İzzeti mudafu ileyhi. Amma yasifun Sübhane'ye müteallıktır zahire göre. Hakikat itibariyle usebbihuye müteallıktır. Car-ı mecrur usebbihuye nedir? Müteallıktır. Mef'ul bi gayri serih olur. Yasifune fiil vav faal vesefe yesifu ve ade yaidu babındandır. Vav faal mef'ulu manın aidi mahzuf. Yasifune cümlesi maya sıla olur. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Subhane rabbike, Rabbinin kafe idafesi, Efendimiz'e idafesi, Efendimizin teşrifi içindir. Mudafu mudafu ileyhiden hangisi daha eşref ise o idafe diğerinin teşrifi içindir. Burada mudaf mudafu ileyhiden daha eşref olması hasebiyle buradaki idafe mudafu ileyhinin teşrifi içindir. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. İzzet, şeref, kadir, kıymet manasına da gelir. Galebet, güç manasına da gelir. Burada galebet, güç alırsak daha iyi olur. Hani ve tevelle anhum hatta hin, bu Yüce Allah onların ileride cezalandıracağına cezalandırmayla ilgilidir. Ona işaret ediyor. Ve ebsir fesevfe yubsirun. Bu da aynı. Onların başına gelen azabı gör, onlar da görecekler. Bu neyi gerektiriyor? Bu kudreti gerektiriyor. Onun için Rabbil İzzeti kudret, azamet alırsak daha nedir? Münasiptir. Rabbinin izzete idafesi tahsis içindir. O Rabbi izzetin sahibidir. İzzetin sahibidir. Yani izzet ona hastır. Ondan başka kimseye izzet yoktur. Sanki Rabbul İzzeti, Zül İzzeti manasınadır. Sahibu sıdkın, yani sıdka has anlamında olduğu gibi burada da sanki Zül İzzet hükmündedir. İzzet ona hastır. Onun gayrisine izzet yok. Ya öyle deriz veya izzet Rabbisidir. İzzetin malikidir. O izzet ya kendi zatında, zat-ı celilesinde mevcut olur veya yarattığı, icat ettiği kimselerde izzet oluşur. O da kimlerdir? Peygamberlerdir. Dolayısıyla evliyalardır. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Onlar Allah'a evlat nispet ediyorlardı. Yüce Allah evlat, sahibet, şurekaları nispet ediyordu. Yüce Allah Sübhan'dır. Yani onların söylediklerinden münezzehtir, çok çok uzaktır. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti. Rabbike Rabbil İzzeti. Senin Rabbindir. Yani ileride sana yardım edecek. Hani ve inne cundena lehumul galibun. Birkaç ayette bu işaret vardı. Allahu Zülcelal Müslümanlara, peygamberlere yardım edecek, onları galip kılar. Niye onları galip kılar? Çünkü onların senin Rabbindir, senin ümmetin Rabbisidir. Rab terbiye ettiği kişilere merhametli olur, şefkatli olur. Tamam, belki şefkatli, merhametli olur da gücü yetmez. Hayır, Rabbil İzzeti. Hem şefkat merhametlidir, hem onların murabbisidir. Hem de izzet güç sahibidir. İstediğini yapar, istediğini yaptırır.
Manası nedir? Yani İzzetin kendisine has olup kendisinden başka kimseye izzetin olmadığı senin Rabbin olan Yüce Allah onların söyledikleri bütün nakaislerden münezzehtir. Veleden münezzeh, sahibetten münezzeh, şerikten münezzeh. Zaten Rabbil İzzeti de Sübhane'nin illetidir. Sübhane, Yüce Allah, veled, sahibe, şerikten münezzeh. Niye? Çünkü izzet sahibidir. İzzet ona hastır. Onun izzeti zatidir. Veledla, sahibetla, şurakalarla izzetlenmesinin güçlenmesine gerek yoktur. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Çok münasebetler var. Bitince tekrar döneriz. Hepsini burada zaten zikredecek değiliz. Ve selamun alel murselin ve selamun azimun alel murselin. Selamunun tenkiri tazim içindir. Veya teksir içindir. Büyük selam mursellere olsun veya çok selamlar mursellere olsun. Tazim de alabiliriz, teksir de alabiliriz. Tazim de alabiliriz, teksir de alabiliriz. İkisini birden alabilir miyiz? Cumhur'a göre bir lafızdan iki mana alınmaz. Bir kelimeden iki müşterek mana alınmaz. Ama bazı kilelere göre caiz. O kilelere göre gidersek Allah'ın çok ve büyük selamları alel mursel, murseller üzerine olsun. Buradaki taksis selamun azimun, selamun kesirun. Mukadder sıfetle taksisi yapılmış. Veyahut da ve selamullahi tenvin mudafu ileyhiye ived diyebiliriz. Neticede idafe olursa marife olur. Sıfat olursa taksis olur. Her ikisi de müpteda olması için kafidirler. Ve selamun alel murselin. Selam bütün murseller üzerine olsun. Bakın Yüce Allah bu sure-i celilede bir kısım peygamberlerinin ismini vermek suretiyle onlara selam etti, tahiyyet etti. Sonunda bu sefer hepsine toplu halde selam yaptı Yüce Allah. Bu ta'mimun ba'de nedir? Yani ta'mimun li rusuli bi tahiyyeti ve selami ba'de ma hasel ba'de minhum biha. Ve bu peygamberler için burada nedir? Bir teşriftir. Bakın Subhane Rabbike, senin Rabbin münezzeh, Veled, sahibet, şerikten münezzehtir. Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Allah'ın tenzihinden sonra peygamberlerin selamını getirmesi onların şe'ninin tenvinihidir, tazimidir ve onlara bildiriyor ki, yani bildiriyor ki Yüce Allah bununla, onun peygamberleri bütün mekarihlerden salim olacaklar. Bütün makasidlerine ulaşacaklar. Selamun alel murselin demeyle peygamberler galip gelecekler. Galebet peygamberlerindir. Kendilerine yapılan mekariler, meşakların geçici olduğuna işarettir. Akibetül emirde ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hamda alemlerin Rabbisi olan Allah'a olsun. Hamd, hamde müstahak olan alemlerin Rabbisine olsun. Hamd, hamdın maliki olan Allahu Zülcelal'a olsun. Lam istihkak içinde olabilir, temlik içinde olabilir. Şimdi velhamdülillahi Rabbil alemin ne demek? Yani sana hamde müstahak olan Rabbul Alemin'dir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sana hamde layık olan Allahu Zülcelal'dir. Neye karşı sana hamde müstahaktır? Düşmanlarını helak etmiş, enbiyalarını galip kılmış. Düşmanları helak eden, enbiyaları galip kılan Allahu Zülcelal'e ne olsun? Hamd olsun. Peki Allahu Zülcelal kendine mi hamd ediyor? Allahu Zülcelal kendini mi tenzih ediyor? Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bu üç ayetle Yüce Allah kullarını ne ediyor? Tenzih, selam getirmeyi, hamd etmeyi öğretiyor. Sanki Yüce Allah diyor, siz Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin deyin. Buna bir halel getirmeyin. Bize böyle emrediyor. Fatiha suresinde Elhamdülillahi Rabbil alemin. Siz böyle deyin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Kur'an'ın çok yerlerinde kul takdir edilmek suretiyle imtizacı gerçekleşiyor.
Şimdi bakın bu Sure-i Celile'de müşriklerin Allah hakkında söyledikleri veleddir, benattır, sahibettir, şurakalardır söylediler mi? Söylediler. Bu surede bu var mı? Var. Peygamberlerin düşmanlarından, kavimlerinden çekmiş oldukları meşakkatler, mihanlerin bahsi geçti mi? Geçti. Peygamberlere verilen yardım ve galebet o düşmanlara karşı neticede peygamberlerin galip gelmesi, Efendimizin galebeti gibi Hz. Musa'nın, Hz. İbrahim hepsinin neticede peygamberler galip gelmişler. Bu da ne oldu? Bu da geçti. Üç şey geçti bu Sure-i Celile'de. Yani çok şeyler geçtiler. Ana başlıklı üç şey. Müşriklerin Allah'a layık olmayıp da Allah'a nispet ettiği şeyler var. Bir. Peygamberlerinin kavimlerinden çekmiş olduğu izdıraplar var. İki. Peygamberlere verilen galebet, nusret, bu da bu surede var diye. Buraya gelince Yüce Allah bunları sonuçlandırdı. Surenin sonunda bunları içine alacak, toplayacak 1, 2, 3 cümleyi 2-3 ayetle ifade etti. Sübhane Rabbike, onlar Allah'a layık olmayan şeyleri velede, sahibete, şurakaları nispet ederler. Allahu Zülcelal bundan münezzehtir. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Bundan münezzehtir. İzzet sahibidir. Velede, sahibete, şurakalara ihtiyacı yok. Ve selamun alel murselin. Ve selamun alel murselin. Peygamberlerin meşakkatinden bahsedildi. O peygamberlere ne olsun? Selam olsun. O tahammüllerine karşı, o eziyetlerine karşı, o sıkıntılarına karşı onlara ne olsun? Selam olsun. Onları bu meşakkatten kurtaran Allah'a, bu nimete karşı velhamdülillahi Rabbil alemin ne olsun? Yani onlara husnul akibet, akibet itibariyle vermiş olduğu galebetten dolayı Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun birinciye göre, ve selamun alel murselin ikinciye göre, velhamdülillahi rabbil alemin bu da üçüncüye göredir. Surede üç şey geçti. Surenin sonunda da üç şeyi cem edecek, üç şeyin hulasesine, neticesine işaret etti. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun Yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Alel murselin alemin. Yesifun yubsirun. Onlar da nedir? Aynı. Hatta hin munzerin. O da nedir? Aynıdır. Yubsirun yestacilun. O da aynı. Yani ayetlerin çoğunun fasileleri, sonları veya ruusları nedir? Aynıdır. Saffat suresi bitti. Yüce Allah bizleri Saffat ve Kur'an'ın diğer surelerin bereketinden, anlamalarından, amel etmekten mahrum etmesin. Yarın inşallah Teala Suretu Sad'la devam ederiz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.